Boks yapmak istemiyorum. Babamla annemin beni dövmemesini istiyorum. Abimin beni dövmemesini istiyorum.
Ben ablamların dövüşmesini istemiyorum.
Bana Barbie evi almalarını istiyorum. Babam sigara içmesini istemiyorum.
Dedemin sigara içmesini. Babamın sigara içmesini istemiyorum. Abimin beni mıncıklamasını istemiyorum. Kahve içmek istemiyorum.
Babam sigara içmesini istemiyorum. Babamın sigara içmesini istemiyorum.
Öğlen akşam kahvaltı yapmak istiyorum.
Herkes çocukların değerini bilmesini istiyorum.
Köye gitmek istiyorum.
Bana kızmasınlar istiyorum.
Kayseri, hemen Kayseri'ye gitmek istiyorum.
Anneannemlerin yanında olmasını istiyorum. Annemin beni sevmesini istiyorum. Babam İspanya'dan gelince çok fazla uyumasını istemiyorum. Annemin zorla yemek ye demesini istemiyorum. Köye gitmek istiyorum.
Savaş istemiyorum. Babamın sigara içmesini istemiyorum.
Birincisi ömür boyu ailemle mutlu yaşamak. İkincisi ailem hiç sigara içmesin.
Evet, 2E sınıfındaki tüm öğrencilerin ailelerinden istekleri bunlar.